Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden, sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Merhabalar. 2'ye 10 Kala grubunun Kafamda Kentsel Dönüşümler adlı şarkısına bakacağız. 4 akor re minör tonundan re minör, do majör, si bemol majör ve la majör. Hepsini buradan çalabiliriz. Re minör zaten biliyoruz. Yine de kısaca hemen anlatayım. Birinci parmak en alt telde, ikinci parmak üçüncü telde, üçüncü parmak da ikinci telde. Do majörde neydi? Yine birinci parmak ikinci telde, ikinci parmak dördüncü telde ve üçüncü parmak beşinci telde ama nerede? 1, 2 ve 3. perdelerde. La majör'e bakacak olursak La majör'de parmaklarımız 1, 2 ve 3. parmaklarımız alttan başlayarak 2, 3 ve 4. tellerde. Bir de ne vardı? Si bemol majör vardı. Si bemol majör, La majör pozisyonu aynısını biz ne yapıyoruz? Bir perde yana kaydırıyoruz. Yani bu şekilde aslında bare koyarak daha önceki dersimizde bare ile ilgili dersimizde anlatmıştık. La majör pozisyonu kaydırdık. La'dan sonra si bemol geliyor. Si bemolden sonra ne geliyor? Si geliyor. Yine bare koyduk. Si majör, do majör, do diyez majör, re majör gibi bu şekilde gidiyor. Si bemol majörde biz ne yaptık? Şu üç parmağımızı la majörde koymuştuk. Bunun yerine ne yaptık? Şu 2, 3 ve 4. parmaklarımızı kullanarak 2, 3 ve 4. tellere 2, 3 ve 4. tellere basmış olduk ve buraya da baremizi koymuş olduk. Bare henüz basamayanlar için bu şekilde de kullanılabilir. En alt tele birinci parmak gelerek kullanılabilir. Peki şarkıya hemen başlayalım. Ritim in, in çık, kapa çık, in çık şeklinde. Bu. Peki bu şekilde çalalım. Sallanıyor bu dünya tutunmuş deli saçlarında. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudunda. Ben ben gibi değilim, kayboldum rüzgarlarında. Aklım dursun, herkes sussun bir dakika. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde Bir yerde bir gülüşünden, sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden, sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Seni gördüm oysa yeni sönmüştüm yağmurlarında. Kendimi bıraktım, elime bir baktım, yaşıyorum hala. Dedi her şey satılıyor, herkes alışıyor, aşk var mı hala? Sana bana acımıyor, hepimize acılıyor, pavyon bu dünya. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden, sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Bu şekilde bir şarkımız. Bunu da öğrenmiş olduk. Keyifli bir şarkı bence. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.